Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Açıortay konusunun ikinci videosuyla baş başayız, karşınızdayız. Arkadaşlar geçen dersimizde açıortayın güzel temel özelliklerinden bahsetmiştik. Bugün yine aynı şekilde hem özetlerimizi yapacağız, konu tekrarlarımızı, daha sonra da soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Teknikler gelecek, teknikleri göreceksiniz. Hangi soruda nasıl teknikler kullanarak soru çözdüğümüzü de göreceksiniz. Dikkatli olarak dinlemenizi tavsiye ederim. Videonun başındayken bir beğeni hatırlatması da yapayım ve sorularımıza geçelim arkadaşlar. Buyurun birinci sorumuz. ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi I. İç teğet çemberinin merkez cümlesini gördüğümüzde ne yapıyorduk? İç açıortayların kesim noktası olduğunu biliyorduk ve buralar açıortay olduğunu bilmeliydik. Başka D noktası dış teğet çemberinin merkeziymiş bu üçgenin. O zaman diyor ki bunu böyle devam ettir. Şunu biraz şöyle alalım. Bunu böyle devam ettirirsen diyor, burası da dış açıortay, yani şurada bir açıortayın var. Şunlar eşit. Daha sonra bu BC'yi devam ettirirsem burada da başka bir açıortayım var, dış açıortay olarak diyor. Ve verilenlere göre x'imiz nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada önemli olan bir husus var. O da şu. Dikkat edin. Buraya A, buralara da B derseniz eğer 2A ile 2B'nin toplamı ne yapar? 180. Buradan A ile B'nin toplamı ne yapar? 90. Demek ki bir doğru üzerinde 180 derecelik açıyı iki açı olarak bölüp açıortaylarını çizersen iki açıortay arasında kalan açı 90 dereceymiş. Yani A ile B. Yani şu ara 90. Aynı mantık bu ara 90. O zaman ben burayı artık siliyorum. Bunları zaten siz gördünüz. Demek ki benim buram 90. Bu taraftaki açım da 90 dereceymiş. Doğal olarak bu iki açının 90 olması aynı hipotenüsleri görüyor dikkat ederseniz. Bunu buraya birleştirirseniz bu hipotenüs ikisi için de ortaktır. O zaman dik üçgendeki Pisagor'u kullanırsanız 3 ve 5'in karelerinin toplamları eşit olacak x ve 4'ün karelerinin toplamlarına. Şimdi burası 9, 25 eşittir x kare artı 16, 25, 9 daha 34. 16'yı bu tarafa attık, eşittir x kare dedik. 34'ten 16'yı çıkardık, ne yapar? 18 eşittir x kare. Bu da 9 çarpı 3, hatta <clears throat> pardon 9 çarpı 2, her iki tarafın karekökünü aldınız. Burası x. 9 çarpı 2 ise 3 kök 2 olarak kök dışına çıkmış olur sevgili arkadaşlar. Geçtik ikinci sorumuza. Güzel bir soru da bu. ABC üçgen D noktası iç açıortayların kesim noktası. Biraz önce söyledik. Burası iç açıortayların kesim noktasıysa Tabii ki bazen buraya iç teğet çemberinin merkezi cümlesini de kullanabilir. Biraz önceki soruda olduğu gibi iç açıortaylar olduğunu bileceksiniz. Şurada bir açıortay var. Burada bir açıortay var. Bu açıortaylardan sonra arkadaşlar bu tip sorularda eğer paralellik verilmişse yapacağın iş şu. Bu ikisi paralelse burada bir Z kuralı kullanacaksın. Şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit. Doğal olarak şunlar da ikizkenar üçgenden birbirine eşit geldi. Sonra şu iki kenar da birbirine paralelse burada da bir böyle Z kuralından şuradaki nokta buradaki nokta olur. Bu ikisi birbirine eşitse şuraya 4 birim söyleyebilirim. O zaman ben ne yapıyorum? DK ve DL'nin uzunlukları toplamını sorduğu için 5 artı 4'ten 9 birim olarak bulmuş oldum. Soru 3. ABC üçgeninde şu açılar eşit. 12'yi vermiş. CE uzunluğu 3 kat iken BC uzunluğu 1 katmış. Arkadaşlar dış açıortay var. ABC üçgeninin A köşesine ait dış açıortayım var. Ne yapıyordum? Dış açıortayı doğuş noktasından takip edip uzantısına geliyordum ve buradan oran yazıyordum. Bunun buraya oranı, bunun buraya oranı diye söylüyorduk. Geçen dersimizi eğer ki bir izlerseniz arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için orada biraz daha detaylı anlatımımız var. Buradan 3K'nın 12'ye oranı eşittir 4K'nın da X'e oranı deyip işlemimizi bitiriyoruz. Burada hilal taktiğinden falan bahsetmiştik. Şekli aklımızda kalsın diye kodlamıştık. 3 ile 12'yi sadeleştirdik. 1'e 4 içler dışlar çarpımı yaptık. X eşittir 16 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. ABC üçgeninde XT çemberinin merkeziymiş D noktası. Bak tekrar aynı mantıkla geldi. Yani ne olacak? Buradan açıortaylar, buradan açıortay, buradan açıortay çizebilirsin diyor. Burası açıortayların kesim noktası diye söylemiş. Şimdi bunları bir silelim. Şimdi burası açıortayların kesim noktası olduğunu gördük. Hepsini de vermiş. X nedir? Arkadaşlar şöyle bir kuralım var. Buraya onu belirtelim. Burası açıortayların kesim noktası ise arkadaşlar buradan çizdiğin şu dikmeler bir çemberin böyle dikme ayaklarıdır arkadaşlar. Şuralar teğet noktalarına çizilmiş çemberin yarıçaplarıdır. Doğal olarak bunlar birbirine eşittir. Ve şunu söylüyorduk aynı zamanda, şuradaki kenarlar da kendisi açısından birbirine eşit olur. Bu çember özelliği açıortay özelliğinden geliyordu. Hatta açıortayda da şöyle bir özellik vardı. Diyelim ki şu açıortaysa açıortay üzerinden bir nokta alıp kenarlara dikler çizerseniz demiştik şunlar birbirine eşittir. Şuradaki parçalar da birbirine eşittir. İşte sen buraya bir dik, buraya bir dik çizersen burası 13 ise şurası 13, burası 7 ise bu 7. 28'den 13 çıkarırsak buraya 15 kalır. Burası 15 ise bu da 15 yapar. Şuraya kadar. O zaman benim aradığım x nedir? 15 artı 7'dir. Yani 15 artı 7 ne yapar? 22 yapar sevgili arkadaşlar. Evet, bu verdiğim özellikleri muhakkak arkadaşlar not edelim.
Evet. Beşinci sorumuz. Hoş bir görseli var. Şöyle bir bakalım neler var. Doğrusallık vermiş. Şu şekilde çakıştırılıyor demiş. BAC 30. BAC 30. Yani şurası 30 dereceymiş. Şöyle renklendirelim. AB BC'ye dik. Tamam. DE DF'ye dik. Eşit. BDF 90. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası 30 ise şurası 60 derece olur. Burası 90 ise buralar 45 derece olur. Evet. Sonra bunlar şöyle kesişmiş. Çakışmışlar B'de. Dikkat edin burası 45. Bu gönyenin bu köşesi B köşesi 90 derece ise o zaman şurası 45 ise şuraya ne kalır? 45 derece kalır. Yani burada ne var? Bir açıortay var. Şimdi 30 60 90 üçgenine gelin arkadaşlar. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3'tür. 90'ın gördüğü bunun 2 katıdır. 60'ın gördüğü bunun kök 3 katıydı. Şimdi doğal olarak bakın. Şöyle devam ettirirsek. Şu bölüm 1. Bu bölüm kök 3. Bana da sorulana bakarsanız AK'nın KC'ye oranı. Yani şuranın şuraya oranı. Şimdi bu bir açıortay. Değil mi? Bu açıortaylar nasıl yapılıyor? Bunun buna oranı, bunun buna oranı şeklinde. Onu da şurada hızlıca gösterelim. Eğer şurası açıortaysa bu buna orantılı, bu bunun orantılı deyip oranları yazı veriyorduk. Kök 3 ile burası kök 3'ün katı, bir de buranın 1'in katı. O zaman buradan gelen sonuç kök 3 bölü 1'in katı olduğuna göre cevabım ne olacak? Kök 3 olacak arkadaşım. Altıncı sorudayız. Bir katlama sorusu. Şöyle bir okuyalım bakalım, verilmeyen var mı? AN boyunca katlanmış. Şuradaki dik her zaman için katlamalarda muhakkak ikinci şekli açık hale getirelim ki katlanan noktaları bir yazalım. Bakın katlama noktası olduğu için buralar açıortay olur. Şuradaki kenarda buradaki kenara eşit olur. Bu 6 buraya eşit olur diye yazdım. Sonrasında verilmeyen var mı bakalım? Yok. Şimdi açıortay özelliği biraz önceki söylediğim özellik. 6'nın buraya oranı 10'un buraya oranına eşittir. 6 ile 10 2'ye bölersem 3'e 5 kat demektir. Yani ben şuraya 3 kat, şuraya 5 kat yazarsam bu da buna eşit olduğu için burası da 3 kat olur. Şimdi şurası dik. Doğal olarak burası da dik olmalı katlanınca. Dikkat ederseniz bu nasıl bir dik üçgen oldu? 3 kat 5 kat. Burası da 4 kat. Yani 3, 4, 5 üçgeni. Burası 4 kat 4 ise demek ki 5 kat 5, 3 kat 3 olmalı. Demek ki bu BN 3. Bana sorulan X. X neresi? Şurası. Şimdi bu üçgenim ne oldu? Artık şu 3 katı 5 katı siliyorum arkadaşlar. Şunları zaten siz gördünüz. Çok fazla ortalığı teşkil ettirmesin bize. Şurayı da şöyle 3 yazayım. Şuraya 5 yazayım. Daha sonra bu turuncu renkli üçgene baktığınızda bakın burada bir 6 var. Burada bir 3 var. 6 ile 3 birbirinin iki katı olduğu zaman hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. Yani şu şekilde ise burası şu küçük olanın kök 5 katına eşittir. Eğer bu dik kenarlar birbirinin iki katı ise buradan da doğal olarak D şıkkı doğru cevap olarak geldi arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz. Şöyle bir göz atalım soruya.
Arada da yanınıza çay kahve aldıysanız onlardan yudumlayalım. Ben aldım ama bakıyorum şöyle biraz soğumuş. Neyse. Evet. Kontrol ettik. 3, 5, şurası 4 olur. 90 derecenin gördüğü 5. Dik kenar 3, diğer dik kenar 4. Arkadaşlar çok güzel sorulardan bir tanesi. Gizli bir soru arkadaşım. Gizli dediğim olay açıortay gizlenmiştir. Bak buraya 45, sen bunu uzatırsan burası 90 olacağı için geriye de 45 derece kalır. Yani burada bir açıortay var. Hemen dış açıortayı alıyorum. D noktasından yazmaya başlıyorum. Buranın buraya oranı, x'in 3'e oranı, devamı x artı 5'in de 4'e oranı şeklinde hilal taktiğimi kullandım. Hocam ne bu hilal taktiği ya falan diyorsunuz ya arkadaşlar. Şurası biraz hilale benziyor. Ondan dolayı dedim. Benzetemeyebilirsiniz ama ben öyle diyorum. 4x eşittir 3x artı 15, x eşittir 15. Biz ne istiyoruz? X'i istiyoruz. Demek ki doğru cevabım bulunmuş oldu. 8. Her ikisinin de uzaklıkları eşittir. Arkadaşlar müthiş sorulardan bir tanesi yine cümlesel olarak şu cümleleri iyi bileceksiniz. Demiş ki bak E noktasının BA ve AC ışınlarına uzaklıkları eşittir. Bak bu şuraya uzaklığı ve buraya uzaklığı eşitmiş. Bunlar birbirine eşit ne demek biliyor musunuz? Buradan böyle bir açıortay doğrusu geçer demek istiyor aslında bu. Yani buranın açıortay olduğunu. Aynı mantıkla D'den de BA ve AC ışınlarına uzaklıkları eşittir demek. Bak AC burası. Şöyle devam ettirirsen bunun buraya olan uzaklığı burası. BA ışını şu. Bunun buraya olan uzaklığı da bu. Yani bunlar birbirine eşitse o zaman şuradan da gelen ne var biliyor musunuz? Bir tane açıortay var. Burası da şöyle bir dış açıortay arkadaşlar. Evet. Bunları gördükten sonra şimdi şu iç açıortaya bakıyorsunuz. İlk önce şu üçgene bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu AE'nin açıortay olma durumundan bakıyorsunuz. Şimdi bu AE açıortayına göre tabanı 9'a 6 ise 9'a 6 ise ne yapıyorum? Kenarlar 9 ile 6 ile orantılı. Yani şurası 9'un katı, şu taraf 6'nın katı. 3'e bölersem 3 kata 2 kat diyebilirim. 3'e 2, 9, 6. Şimdi bu oranı yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi gelelim şu dış açıortaya. Buraya kadar geldim ve buradan başlıyorum yazmaya. Nereye yazacağım? Şunları sileyim artık. Çok fazla yer teşkil etmesin. Şöyle görüntü bozuluyor çünkü. Görmek zor oluyor. Şimdi şu D köşesinden başlıyorum. İlk parça içeriye kıvrılıyorum. Tamamı dışarıya. Yani x'in 2K'ya, x'in 2K'ya oranı x artı 15'in 3K'ya oranı. Ve bu oranlardan sonra K'ları sadeleştir, içler dışlar çarpımı yap, eşittir x eşittir 30 bulmuş olduk. Şimdi ben ne istiyordum? X'i. Ne buldum? 30 bulmuş oldum. Güzel.
Evet. İnşallah anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Verimli oluyordur. Değil mi? Ya siz canavar gibisiniz ya. Siz mümkün mü anlamamanız? Harika öğrencilersiniz. Vallahi. Hadi bakalım. AC dış açıortay. AD iç açıortay. Şu ABE üçgenine ait. BD'yi vermiş x artı 2. DE'yi vermiş x. EC'yi vermiş 6. Şimdi arkadaşlar dikkat. Şu dış açıortaydan başlayacağım, böyle yazacağım. Hilal taktiği kullanacağım ama şuradaki kenarları bilmiyorum. O zaman şu x ve x artı 2'nin katları olarak şunları bir bilelim. Bakın şurası x'in katı, şu da buranın x artı 2'nin katı olacak şekilde iç açıortayı kullandım. Bunun buna, bunun buna oranı diye. Sonra dış açıortayı takip edip C noktasından başladım. Buranın buraya oranı, buranın buraya oranı şeklinde. O zaman neymiş o? 6'nın x'in katına oranı 6 artı, hatta 6 artı 2'den de şurası 8 oluyor. 8 artı 2x'in x artı 2 katına. X artı 2'nin katına. Yan yana şu çarpanlar kat olduğu için bunları sadeleştiririm. İçler dışlar çarpımıyla devam ediyorum. 6 çarpı x artı 6 çarpı 2'den 12 eşittir. 8x artı 2x kare. Şimdi bunu da yazdım. Şuradaki eşitliklerin hepsini bu tarafa atıyorum. 2x kare artı 2x eksi 12 eşittir 0 denklemi bulundu. Şimdi bu denklemi ikinci derece denklem olarak alıp bu üç terimli denklemdir. Üç terimli denklemin şu şekilde bir çözüm vardı. Geçenlerde de anlattık. Şimdi tekrar edelim. Tekrar edelim. Cümlelerde dilimizde dönmedi. Her tarafı bir ikiye bölelim değil mi? İlk önce şu iki katlar bir gitsin. X kare artı x eksi 6. Tamam. Şimdi diyordum ki çarpımları x kareyi verecek şekilde iki terim. Çarpımları eksi 6'yı verecek şekilde iki terim. Şimdi eksi 6 için bir eksi koyacağım birine. Mesela buna koydum. Şimdi sağlama yapıyorum. Çapraz çarpıyorum. Eksi 3x artı x topluyorum. Eksi x yapmalı. Yapmadı. O zaman burası değil burası eksiymiş. Eksi 2x artı 3x'ten artı x yaptı. Bunları çapraz sağlattırdıktan sonra bunları karşılıklı yazıyorsun. Yani nasıl? X ile artı 3, x ile eksi 2. X artı 3'ü parantez içinde, x eksi 2 parantez içinde yazıp 0 eşitliyorsun. Ve bu çarpanların her birinin artık 0 olduğunu düşünüp her birini çözdüğünüz zaman x bir 2 bir eksi 3 çıkıyor. Şimdi x dediğimiz şey uzunluk olduğuna göre eksi 3 olabilir mi? Hayır. Demek ki x'im neymiş? 2'ymiş arkadaşım. Geldik 10. soruma. Dörtgeni şeklindeki bir kağıt DE ve A boyunca katlandı. Yani diyor ki bana şu bölge ve bu bölgede bunu buraya, bunu bu tarafa katladım ve P noktasında çakıştılar. Şimdi çakışma sorularına dikkat edelim değil mi? AB ve DC paraleldir diyor. Yani Şunlar şöyle paralellermiş arkadaşlar. Bunlar paralelse, burası dikse, şurası da diktir. Ben bunu katlarsam burası dik, bunu katlarsam şurası dik. Başka burası buna eşit. Aynı mantıkla bu tarafa katlandığı için burası eşit. Bir de şu kısım da buna eşit. Bu kısım da buna eşit. O zaman bu 16 ise bu 16, 9 ise burası 9. Şimdi dikkat. Katlandığı için katlama noktalarında açıortaylar var. Aynı açılar oldukları için bunları işaretlemeyi unutmuyorum. Şimdi dikkat ederseniz artık burası iki açıortay arasında kalan açı biraz önce ispatlamıştık 90'dı. Şimdi şu üçü birbirine eşit zaten onu oraya yazdım. Şimdi bu 90'ı bakın şöyle yapın. Buraya alayım. Dikten dik indim. 9'a 16. Yani şurası 9, burası 16. Ben şunu istiyorum ya BC. Şuralar zaten birbirine eşit. Bu da 10'a eşit olduğu için demek ki şurası x. Şimdi Öklid'i kullanalım. X kare P çarpı K'dan 9 çarpı 16'dan karekök aldığımız zaman her iki tarafın burası x gelir. Burası 3 kere 4'ten sırayla dışarı çıkarlar 12 gelir. O zaman x'imiz 12. Ben 2x istediğime göre o da 24 olur. Güzel arkadaşlarım. Evet. Sorular böyleydi. Güzel sorular vardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Üçüncü soru çözüm videomuzda en kısa zamanda çekmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra daha kenar ortay falan var. Biraz hızlandırıp size daha verimli, daha güzel bilgiler paylaşmayı inşallah istiyoruz. Artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer dersimizde yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.